Neyse abi işte şey olacak ya. Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin başına tekrar geçecek. Güzel günler bizi bekler abi. YouTube'da Soyak ailesi bunu bu, bugün yayında izleyeceğim diye kenara aldıydım. A sene 2014'tü. Ekin adında bir adam o dönemin en popüler ismi olma yolunda ilerliyordu. Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Ben Ekin. Ben de Melih. Ekin bizim kardeş kanallarımızdan Vivox TV'nin sahibi. Bak, şimdi arkadaşlar Enes benim evime gelmiş vlog çekiyor. Ve benim gözlüğümü Sen takıyor. Kimsin? Bak bir Sen dakika bak. Kimsin? Hem benim evimdesin hem benim Sen gözlüğümü kimsin? takıyorsun olmaz bak. Bu adamı tanımıyorsanız. Yüksek o... lisansa Almanya. Potsdam'a geldim. Burada kalmak isteyip istememe arasındayım. İş bulma konuları vesaire çok canımı sıkıyor. <laughs> Sence dönmeli miyim Türkiye'ye? Ne düşünüyorsun Almanya'da? bir zamanların YouTube'unun en büyük isimlerindendi. Evet millet herkes yok. Pardon yanlış oldu. Herkese selam arkadaşlar. Bugün tanıdığınız en büyük isimleri çoktan geride bırakmıştı. Bu Emin. Ekin'in senelerdir yanında olan en yakın arkadaşlarından birisi. Tarih ise 5 Eylül 2015. YouTube'a öğlen 11 sularında bir video yüklemeye karar verdi. Ekin içerisindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı. Buluşmaya 4 lira geldik getirsem 100 liradan 400 lira, 500 lira bana kaldı. liradan tatil yaparım 10 bin lira için sen Çin'de bir 200 bin tane hayranım var. 200 bin kişi... liradan tatil yaparım 2015'te 10 bin lira ne acaba Çin, sen ya? Sen Çinli bir 200 bin tane Ayranım var. 200 bin arasına söyleyeyim dersen harbiden çok ayıp ya. E, Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri. Çaktırmıyor işte, faturasını getiriyor mu? Ruhi'den para alacaksın mı? Ondan da fazla alacak. Hiç demiştim ama ben. İkin o dönemde bu konuşmayı yaptığı sıralarda başına geleceklerden habersizdi. Hani ilk defa beni böyle göreceksiniz. Hayatımda ilk defa bir şeyi bu kadar çok istedim. İlk defa birçok şeyden vazgeçtim. Para umurumda değil. 5 milyar, 10 milyar boşa gitsin. Ve Türk İnterneti'nin gördüğü en büyük batışı yaşayacaktı. Ama olsun yani buradan ayrılmayayım, burada kalayım, bu işi yapayım. Ve iş işten geçmişti. Artık hiçbir geri dönüş yolu yoktu. Dostluğun yanında para minnacık şu kadarcık bir değer taşır yani. Öyle diyeyim. Bundan sonra Ekin'le olan... İlişkimiz çok farklı olacak eğer olursa. Evet, batışının başlangıcı buydu. Ancak asıl sebebi başkaydı. Ekin 2016 sonundan itibaren büyük mental krizlere girecek ve 4 ay içinde Hizbut Tahrir adında dünyada birçok ülkede yasaklı olan değişik bir İslam örgütünün ideolojisini benimseyerek Cumhuriyet ve Atatürk düşmana dönüşecekti. Ve ben de bir Müslüman. Bu toprakların üzerinde Allah'ın sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım. Kimse yes, bot, yaz. Yes. laiklik ve demokrasi sizin savunduğunuz bir şey bu. Benim savunduğum değil, demokrasi savunmuyor. Video gerçekten çok karmaşık, bir YouTube tarafı var, drama tarafı var, YouTube'da büyüme tarafı var, bir de din tarafı var. O yüzden 4-5 farklı yer var, yaparken inanılmaz uğraştırdı. E, hem özür diliyorum çok uzun süre sonra geldiği için, e, hem de umarım beğenirsiniz diyorum. Eğer hoşunuza giderse çıkmadan beğeni atmayı lütfen unutmayın efendim, Şu an Balk Dönemi'ne mi girdin amınakoyim? Hesaptik... Şu videodaki mesele... Bu videonun yeri bende ayrı çünkü mesela Kürşat'ın hikayesinin başladığı bu nokta benim... Bunun bir thumbnail'i vardı. Annesi denize girerken arkadan çekip koymuştu üstüne de karıyı denize soktum yazmıştı. Tam bir götte. <laughs> Bizim pislik sevdamız ya. Ortaokulum olan Beyhan Gençay Ortaokulu. Ayrıca Ekim ve Kürşat, bilmiyorsanız eğer antakyalılar. Mesela başlangıçta koyduğum şu videodaki kişi Emirhan. Benim yıllardır en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Yani bu adamlar benim arka sokağımda yaşıyorlar ve yürüdüğüm sokaklarda bu videoları çekiyorlardı. Ayrıca yaptıkları videolar o dönemde bana da ilham olmuştu. Babamın bir Sony kamerası vardı, onu alıp biz de YouTuber olmaya çalışıyorduk o dönemde. Hatta YouTube'a ilk başlama hikayemde aslında bu sayılıyor. Size bunu anlatmamın sebebi bu hikayenin tam göbeğinde olmam. Ve işte her şey bu ortaokulun çıkış kapısında başlamıştı. 2005 senesinin dönem başlangıcında Ekin Nizamettin Özkan adındaki bu okulda okuyordu. Çıkıştaysa yeni kayıt edildiği servis arabasına bindi. Sonrasında bu servis Beyan Gence'ye uğrayarak Kürşat'a aldı. Tesadüf eseri bu ikili yan yana oturdular. Ve işte tam da böyle tanıştılar. Geçen günlerde de çok iyi arkadaş oldular. Bir süre sonra artık eve gittiklerinde de internet üzerinden görüşüyorlardı. Hatta bakın şu an ekranda gördüğünüz bu fotoğraf ilk görüşmelerine ait. Sonra da hafta sonları beraber dışarı çıkıp kayka öğrendiler. Seneler boyu yaptıkları bu etkinliği de internet yüklediler. Ekin o dönemde After Effects gibi programları çok seviyordu. İnanılmaz bir ilgisi vardı. Geçen yıllarda kendini geliştirmiş, çoğunuzun bilmediği bu kanalda öğretici içerikler de üretmişti. Bakın mesela burada kendine aduket montajı yapıyor. İşte seneler böyle geçti. 2011 civarında bir gün otururken, oğlum acaba biz bir sketch videosu falan mı üretsek diyerek amatör senaryolar üzerine çalışmaya başladılar. Ancak bunu ilk önce YouTube'da yayınlamadılar. Çünkü o dönemlerde ana platform hala Facebook'tu. Orada bir sayfa kurarak ekinin LOL betasından beri kullandığı nickname'i olan Vivox'u isim yaptılar. İşte Vivox TV böyle doğdu. Geçen aylarda böyle skeçlerle devam etseler de akıllarına sürekli yeni fikirler geliyordu. Mesela Kürşat'ın o dönemde takip ettiği yabancı kanallardan en sevdiği Vitali ismindeki bu adamdı. 2014 Dünya Abi bu arada Vitali olayı ya. Ona da bak. Unutturma Kane. Vitali olayına bakacağız. Şu an Vitali'nin durumu da garip bir olay. Ona da bir gireriz. Ee, bu bu arada Abdü'nün Özel ederek kopyaladığı move bu arkadaşlar. Dünyada yapılıyor ben niye yapmayayım demiş muhtemelen. ...kupasında sahaya atladı ve bunu bir şaka videosu olarak internete yükleyerek ünlendi. Ayrıca Vitali şaka videoları konseptini dünyada ilk ünlü eden isimlerdendi. İşte Kürşat 2012'li senelerde bundan etkilenmişti. Bir gün Ekin'le birlikte lan acaba bunu bir düşünsek mi dediler ve tam o noktada Türkiye'nin ilk şaka kanalı açılmış oldu. Vivox. Kıvadın mı beni? Baba mı? Bu sefer farklı bir kamera şaka Bu da iptal olmazsa inşallah. Bizim saygıdeğer kameramanımız geniş çekim şukur yapmış, ayakkabı olmuş. <laughs> önce Antakya'da ortaokul ve liselerde popüler olmaya başladılar. Bu küçük şehirde herkes 3-5 bin aboneye, videoları 5-10 bin izlenen bu minik kanalı biliyordu. Çünkü kulaktan kulağa herkes birbirine söylüyordu. Kısa bir süre içerisinde izlenmeleri biraz da arttı. Sonra da İstanbul'da bizim çocukları fark eden MediaCraft ekibi. Birkaç yıl oldu takip edemedim kusura bakma. Umarım her şey yolundadır. Abone oldum tekrardan buralardayım bundan sonra. Uçakla gittin değil mi? Eyvallah kardeşim hoş geldin onları davet ederek konuk etmek istedi. Hatta Kürşat o dönemde bu işten neredeyse hiç para kazanmıyorlar diye İstanbul'a gidememişti. Videolarda sadece ekinin olmasının sebebi işte tam olarak bu. Merhaba hey arkadaşlar, o halde kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Ben Cem. Ben de Ekin. Arkadaşlar eminim ki Ekin'i tanıyorsunuzdur ama tanımayanlar için Ekin'in kanalının ismi Vivox TV. Aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz kanalın linkini. Çok güzel kamera şakaları yapıyor. Verilen bu fırsat sayesinde yükseldikçe yükseldiler. O dönemin en çok aboneli kanallarından birisine sahip oldular. 2015-16 senelerine gelirken vivox TV 1 milyondan fazla aboneye ulaşacaktı ve o dönem izlenmeler konusunda eşi benzeri görülmemiş bir başarı yakalayacaktı. Neredeyse konuk gittikleri MediaCraft'ın gözde kanalı Oha diyorum kadar izleniyorlardı. Onlar artık Türkiye'nin şakacı çocuklarıydı. Bu herkesin hafızasına böyle kazındı. Bir gün Kürşat'la yine yabancı YouTube'da gezerken bir içerik görmüştü. Roman Atwood adında başka bir YouTuber ailesiyle vloglar yüklemeye başlamıştı. Bizimkiler de yallah dediler ve Ekin Soyak adındaki bu vlog kanalını kurdular. Evet burada Ekin ön plandaydı ama neredeyse her vlogları Kürşat'laydı. Ekin gününü kayıt altına alıyor, on gibi eve giriyor, iki saat edit yapıyor ve yüklüyordu. Tuvalete girdiği anlar hariç neredeyse her anını, hatta bazen tuvalete girdiği anını bile insanlarla paylaşıyordu. Bu ister istemez bir samimiyet doğurdu. İzlenmeler yükseldi ve kısa sürede attığı videolar her gün 300 binden fazla izleniyordu. O dönemi çok iyi hatırlıyorum. İnsanlar 12'de Ekin'in atacağı bu vlogları bekliyor, birbiriyle yarışıyordu. Ve işte bu durum zamanla Soyak ailesi adındaki bu fan kitlesini doğurdu. Size net bir şekilde söyleyebilirim ki Türk internetinin o döneme kadar gördüğü hatta belki de günümüzde de geçerli en bağlı takipçi kitlesiydi bu. Ekin Soyak kimsenin yapamadığını yapmıştı. Çünkü gündelik olarak ekini izlemek inanılmaz bir samimi... O kadar mıydı ya? Ya bu muhabbet bana çok teğet geçmişti yani. Herhalde küçük çocuklar için öyleydi. Ya bana çok teğet geçmişti ya. Ya bir iki tane videosunu izleyip ha okey falan olup şey yapmıştım yani. Miyeti yaratıyordu. Onu kendiniz gibi görüyordunuz ve çok seviyordunuz. İşte bu parlamayla birlikte yeni insanlarla tanıştı. Ruhi, Enes Batur, Kaya Giray, Turgut Ekim, Murat abi, Ağır Mimar ve daha aklınızda kim geliyorsa hepsiyle tanıştı. Ruhi ile çok yakın arkadaş haline geldiler. Ekin sık sık Ruhi'nin evinde kalmaya gidiyordu, birlikte gezip tozuyorlardı. İşler böyle gelişince Antalya'ya taşınma kararı aldılar. Çünkü o dönemde büyük youtuberların hepsi Antalya'da yaşıyordu. Ama işte aldıkları bu karar batışın başlangıcıydı. Küçat ve Ekin birlikte çıktıkları bu yolda ayrılmak üzerelerdi. Çünkü tam Antalya'ya gidecekleri hafta hiç olmadığı kadar büyük bir kavga ettiler. Bunun üzerine Ekin tek başına Antalya'ya taşındı. Orada yalnız kalmadı. İbrahim ve Emin adında bu iki arkadaşıyla aynı eve çıktılar. O dönemlerde yeni yeni para kazanmaya başlamıştı. Ama gördüğünüz gibi hala çok da iyi olmayan koşullarda yaşıyorlardı. Bu onda büyük bir hırs yarattı izlendikçe ünleniyor. Ünlendikçe yeni YouTuber dostlarıyla tanışıyordu. Her gün Enes geliyor, yeni vloglar çekiyorlardı. Peki ya yanındaki arkadaşları? Ekin onlara Antalya'daki eve birlikte çıkarken bir söz vermişti. Onların da kanalları olacaktı ve içeriklerine katılarak onları da önnedeceklerdi. Ama bu plan hiçbir zaman olmadı. Aksine Ekin yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Yeni YouTuber arkadaşlarıyla o kadar iyi vakit geçiriyordu ki artık eski arkadaşlarını sallamıyordu. Hatta bazen onları zorbalıyordu. İşte tam bu dönemde Enes, Ruhi, Murat abi ve daha bir iki isimle birlikte bir YouTuber buluşması yapmaya karar verdiler. Bu o döneme kadar yapılmış en büyük hayran buluşması olacaktı. Ekin dedi ki, beyler bu iş büyük olacak, mekanı ve güvenliği ben hallediyorum. Herkes de bu durumu onaylayarak işin organizasyonunu Ekin'e devretti. İşler tıkırındaydı yani. Ertesi gün Ekin Counter Strike oynarken bir anda telefonla bildirim geldi. Enes Fatur bu doğru mu yazmıştı? Evet, o video internete yüklenmişti. Ekin içerisindeki insanları, arkadaşlarını çıkarları uğruna kullanan bir insan. Mesela beni ve İbrahim'i hizmetçi köle gibi kullandı. Buluşmaya 4 tane güvenlik getirsem 100 liradan 400 lira, 500 lira bana kalır. 25 liradan tatil yaparım ama. E, Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri. Çaktırıyorum işte faturasını getiriyorum Ruhiden para alacaksın mı? Ona da fazla alacak. Paranın kölesi olunmaz. Para senin kölen olsun. Sen niye paranın kölesi oluyorsun? O yüzden çok yanlış hamleler ya. Vivox'a yaptığı işlerden dolayı sevmiştim. O yüzden onunla tanışmıştım. O yüzden onu evimde ağırlamıştım. Beraber yemek yemiştik. Ben de bayağı kaldı Ekin. Sadece bir sefer değil. İstanbul'a ne zaman geldiyse kaldı bende. Bir hayal kırıklığıydı ama Emin Ekin'i kullandı, kitlesini aldı, ee, videoda bizim mağduriyetimizi belirtmiş eyvallah. Ama bu e, Emin'i iyilik meleği yapmaz çünkü Emin bunu bence kendi çıkarları için yaptı. Ekin'le bundan sonra aramda olan ilişki hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Ee, diğer youtuberlara da Ekin'e karşı uyarıyorum, Ekin'le arkadaşlık etmeyin. Her şeye sahip oluyor ama bir tek dostu yok, bence iğrenç bir yaşam. Bahsus. Bunu YouTube Türkiye'nin gördüğü en büyük batış hikayesi olarak düşünebilirsiniz. Dolandırıcı... Öyle bu arada evet. düşündüm. YouTube Türkiye için evet öyle. Bir YouTuber mı? Hayır. Öyle olmadı. Aksine mesela Ruhi Çenet, ikinin bu yaptığının aslında bir komisyon olduğunu söyledi. Enes kırılmıştı. Arkadaşlarını bitirdi. Kaya Giray ve diğer tanıştığı tüm YouTuberlar bir daha ikinle görünmedi. Bunlar bir kenara. 2'nin yaptığı en büyük ayıp bloklarını o gece geç saatlere kadar bekleyen, hayatının her anına tanık eden, ona para kazandıran, onu seven binlerce takipçisine ettiği küfürlerdi. Soyak ailesiniz demesi her şeyi değiştirmişti. Siz ne düşündünüz bu noktada bilemem ama takipçileri ikiye bölünmüştü. Kimisi ona oyun oynandığını söyleyip soyak pezetmaz tag atıyor, kimisi de ekin soyar atıyordu. İşte yaşanan bu kaosun içinde Ekin umursamadan 3-4 ay boyunca iş etkinliklerine devam etmeye çalıştı. Dalgalanan izlenmelerini sabit tutmak için yaptığı değişik içerikler artık kaldıramadığı bir yük haline geldi ve 2016'nın Eylül aylarında büyük bir depresyon dönemine girdi. İnternette sessizliğe gömüldü. Turun bir dakika Aylar sonra bir hareketlilik var. Ekin Soyak bir video atmış gibi görünüyor. Bu toprakları sizden daha çok sevdiğime, sevdiğimi düşünüyorum. o zaman bizim sözümüz geçecek burada. Ve ben de bir Müslüman. Bu toprakların üzerinde Allah'ın sözünün geçmesini istiyorum. Çünkü burası benim topraklarım. Bu layıklık ve demokrasi sizin savunduğunuz bir şey bu. Benim savunduğum değil, demokrasiyi savunmuyorum. Herkes o anda aynı soruyu sormuştu. Bu adama ne oldu? Yaşadığı bu büyük dramalar sonrasında boşluğa düştü ve beynini bir tarikat mı yıkadı? Hemen sonra araştırmaya başladım. Ekin Soya, Köklü Değişim adındaki evet, bu kuruluşla birlikte defalarca oldu. burada içerik üretmiş gibi duruyor. Köklü Değişim'in ürettiği bu içerikleri de incelerseniz, Hilafet'in yeniden kurulması hedefini benimsiyor. Laiklik, demokrasi ve milliyetçilik gibi kavramları reddedip hilafet istiyorlar. Bu söylemleriyle de Hizbut Tahrir'in ideolojisi olan hilafetçilik ile birebir örtüşüyorlar. Ekin Soyak da kendi söylemlerinde buna çok yakın ifadeler kullanıyor. Ayrıca biz kurduk dediği bu kanalda başka biri tarafından Türk devleti ve Atatürk ile ilgili düşmanlıkla yapılıyor. Nasıl olduğu sorusunuysa direkt olarak olayı en iyi bilen kişiye sordum, kendisine. Ekin Soyak muhtemelen inancı gereği bu videoya katılmak istemedi ama bana şunları söyledi. O durgun dönemde benim fikirlerimi birisi etkilemedi bir tarikat yoktu yani. Ergenliğimden beri hep bu durumu sorguluyordum. Sonrasında da Kur'an'ı ve birçok dini kaynağı okudum ve şu anki fikirlerime sahip oldum. Bu başta bana pek Oğlum Antalya'da nasıl karı kaldırırız videosu çekerken mi sorguluyordun ya? Başlık böyle bu arada. Bunu yani ben söylemiyorum. Benim kuracağım bir cümle değil bu. İnandırıcı gelmese de sonrasında olayı doğrulayabilecek bir diğer isim olan Kürşat abiye gittim. O da Ekin Soyan hep böyle bir adam olduğunu hatta ara sıra bu tarz muhabbetler ettiklerini de söyledi. Bir tarikat olduğunu düşünmüyorum dedi. Tüm bu araştırmadan sonra bir şeyden eminim. Koca bir devir kapandı. O eski youtuberlardan galiba adam akıllı bir ruhi çenet kaldı. Ekin o duramadan sonra yoluna devam etse toplar mıydı bilemiyorum. Ama yaşadığı ve bize ters olan bu ideolojik değişimi onun son noktasıydı. O andan sonra artık eski sevdiğiniz vlogger Ekin değildi. Başka biriydi. Ekin Soyak yerle bir olan bu YouTube kariyerinden sonra e-ticaretle uğraştı. Başaramadı. Sonrasında bir iki iş daha denedi ancak onlarda da sonuç aynıydı. Günümüzde YouTube üzerinde yabancı savaş kanallarını yönetiyor. Buralarda bir ekiple birlikte içerik paylaşımı yapıp her gün videolar üreterek para kazanıyor. Yönetiyor. Allah Allah. Videograferlığa devam yani. Buralarda bir ekip de birlikte içerik paylaşımı yapıp her gün videolar üreterek para kazanıyor. Bugün ne yaptığını merak etmiştim. Bu bu güzel bir araştırma olmuş. Aferin lan amcık charm. Bu güzel olmuş. Vitali abi. Vitali evet.